嗯。 Neredesiniz siz? Hadi gel. Yularından tut getir Maral. Hadi gel. Gel. Gel oğlum. Gel. Sütendi, koyluğun kokusunu. Hatırla sen uyurken akşam solumu. Ayağın taşadıysa. Alda zıkkım Bakma öyle gözünü devire devire bana. Nefes alıyorsan benim sayemde alıyorsun. Değil, Yoksa abin Cengiz gibi seni de gebertecekti. Ulan senin elimi değil, ayağımı öpmen lazım ayağımı. Duydun mu lan beni? Cengiz'in artığını anamın karşısına nasıl çıkaracağım ben gelinin bu diye? Bana bak. Anamın hiçbir şeyden haber olmayacak, tamam mı? Almanya'ya gittiğinde ağzını açmayacaksın. Ne o kız? Taze gibi titriyorsun. Hı? Cengiz'in karısı olmadan koynuna girdin ama. He? Ulan sana nikah kıyacağım diyorum, nikah. Daha ne istiyorsun ha? <laughs> Gel lan buraya! Gel lan, geberteceğim lan seni! Geberteceğim lan seni! Geberteceğim! Ben geberteceğim. Ben